Maşa nerede? Aa, Maşa'yı kimse bulamaz. Maşa'yı kimse bulamaz. Ah! Nam, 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 nam. Ah, suya düşürdüm dondurmamı. Aa. <laughs> Şimdi hemen bonibonumu aç. Ah, kapağı da düşürdüm ya. İnanmıyorum. Şimdi bakın nasıl bonibon yiyeceğim. Nem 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 nem. Ah, birazcık suya, birazcık ağzıma. Bakın ne kadar da hızlıyım. Bornozumu giydim, kurulandım. Bu güzel elbisemi de giydim. Ne kadar da çabuk sabah olmuş. Anlaşılan uykumu almışım. Ah, şöyle güzel güzel yatağımı düzelteyim. Aa, hemen banyo yapacağım. Banyo yapmadan önce buzdolabımdan yiyeceklerimi almalıyım ama. Güzel bir banyo olacak. Şimdi dolabımdan banyo yaparken giyeceğim yiyecekleri alalım. Ah, düşürdüm. <laughs> Ha, evet, dondurma. Banyo yaparken dondurma yiyeceğim. Gel bakalım. Seni de alalım. Bakalım başka yiyebileceğim neler var. Aa. <laughs> Bonibonum. Gel bakalım Bonibon. Bakalım burada neler var. Ha, meyve suyu. Tabii ya, meyve suyu da içelim. Soğuk soğuk çok güzel olur. Şimdi bunları güzelce küvetimin yanına götürmeliyim. Ha, şuna bakın. Yiyeceğim bir sürü dondurma, şeker, meyve suyu. Ha, yaşasın. Hadi bakalım doğru küvetimin yanına. Bakın küvetim de hazır burada. İlk önce şu yiyeceklerimi şöyle küvetime yaklaştırmalıyım. Ah, şöyle. Tamamdır. Meyve suyumla dondurmam da buraya. Bonibonlarım da buraya. Ve çikolatalı dondurmam da. Şimdi hemen diğer eşyalarım hazır mı ona bakalım. Aa, buraya da bir topu top düşürmüşüm. Hemen onu da almalıyım. Daha bu topu topumu yalayarak gidebilirim. Bakalım burada her şeyim hazır mı? Aa, şampuanım. Losyonum. <laughs> Banyodan sonraki giyeceğim elbisem. Fırçam. Aa, bu da parfümüm. Aa, çok heyecanlandım ya. Hop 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 hoppa. Ah, şimdi hemen üstümü çıkartıp doğru küvete. Ah, şaka yaptım. Böyle atlamayacağım tabii ki. İşte mayomu da giydim. Hah, bakın suyum da hazır ama suyun içine girince köpüklerimi sıkacağım. Ah, yok yok, vazgeçtim. Şimdi girmeden sıkabilirim. Ah, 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 İnanmıyorum. <laughs> Kendim düştüm içine. Aa, bakın ayakkabılarım da ayağımda kalmış. Hemen onları çıkartmalıyım.
Ha, artık şu ayakkabılarımı çıkartabilirim. Ah, gel bakalım ayakkabılarım. Yeşil yeşil ayakkabılarımı da çıkardım. <laughs> Bakın, artık yıkanmaya hazırım. Bir, iki, üç, hoppa. Hem böyle yüzerim hem kendime köpük sıkarım. Ah, ilk önce şampuanımdan. Bu şampuanım göz yakmıyor. <laughs> Birazdan güzel güzel köpüreceğim. Şimdi de köpükte sıra. Oh. Şimdi birazdan suyum köpük köpük olacak. İşte Maşa köpük köpük oldu. Bakın. <laughs> Maşa nerede? Maşa'yı kimse bulamaz. Maşa'yı kimse bulamaz. Ah, işte. Oh, lifim de buradaymış. Şimdi güzel güzel lifleneceğim. İlk önce yıkanayım da sonra da güzel güzel buradaki yiyeceklerimi yerim. Şöyle birazcık ayağa kalkayım. <laughs> Ah, çok güzel. Bugün çok güzel yıkanacağım. Ah, hemen süngerimi de alayım şuradan. İşte böyle. Ah, ah. <laughs> Gördünüz mü? Bir sağ, bir sola, bir sol, bir sola. Liflen Maşa, liflen. Oh, çok güzel. Ah, bıcı bıcı yaparım. Mis gibi kokarım. Ah, bıcı bıcı yaparım. Mis gibi kokarım. Oh, şimdi güzel güzel her yerimi lifleyeceğim. Ah, ayaklarım. Tabii ya, ayakkabılarımı çıkardım ama ayaklarıma lif sürmedim. Ah, işte böyle. Nasıl? Tertemiz oluyorum değil mi? Ellerime, gözlerime, C E. <laughs> Ey, Maşa nerede? Ha, Maşa burada. Bir, iki, üç. Maşa attı kendini ılık sulara. Yaşasın. Şimdi şöyle şöyle yapayım. Ah, yüzümde gözümde köpük kalmasın da rahat rahat dondurmamı yiyeyim. Ah, ay, hatta birazcık şöyle otursam çok iyi olacak. Ah, oturamıyorum da ya. Köpüğün içinde kayıyorum. Ay, nasıl yiyeceğim ben şimdi bu dondurmalarımı? O zaman ben de böyle yerim. Nasıl ama? Aha, çok güzel. Ha, acaba hangisinden başlasam? Kakaolu dondurma mı? Limonlu mu? Aa, yoksa bonibonları mı? Ah, karar veremedim arkadaşlar ya. Sizce hangisinden yemeli Maşa? Ha, tamam tamam, kararımı verdim. Çikolatalı dondurmadan başlayacağım. Ah, gel bakalım çikolatalı dondurma. Nasıl tadı acaba? Nyam nyam nyam.
Çok güzel. Ha, bunun tadına baktım. Şimdi hemen diğerine bakacağım. Sıradaki dondurmam hem limonlu hem vanilyalı. Aa, biraz da portakal karışımı galiba. Gel bakalım. Nam, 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 nam. Ah, suya düşürdüm dondurmamı. Aa. <laughs> Ey dondurma, seni de yıkarım valla. Aa. <laughs> Çok güzel. Ay, neyse ya. Daha burada bir sürü meyve suyum ve bonibonum var. Bakın. Ah, birazcık da meyve suyu mu içsem yoksa? Yok yok. Bonibon yiyeceğim. Ah, gel bonibonum bana. Şimdi hemen bonibonumu aç. Ah, kapağı da düşürdüm ya. İnanmıyorum. Şimdi bakın nasıl bonibon yiyeceğim. Nem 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 nem. Ah, birazcık suya, birazcık ağzıma. Oh, bu da bitti. <laughs> Ah, çok şeker yedim. Birazcık meyve suyu içebilirim. Meyve suyum gel buraya. Ah, bir dondurmam daha varmış. Şimdi onu da yiyeceğim. Ah, of, o da düştü. Of, inanmıyorum. Bu meyve suyunu düşürmeden içmeliyim. Bakın, şimdi içeceğim. Aferin bana. Oh, çok güzel. <laughs> Ay, birazcık küvetimi içine döktüm ama yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi güzel güzel yıkanacağım. <laughs> Bir sağa, bir sola. Oh, öne, arkaya, öne, arkaya. Yıkan maşa, yıkan maşa. <laughs> Oh, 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 çok güzel. Hemen şuradan fırçamı da alayım. Hey, fırça fırça. Neredesin? Gel bana. Hoppa, fırçam da burada. Şimdi hemen fırçamı köpüğün içine sokuyorum. Her yerimi. Ay, şöyle suda dikelsem çok güzel olacak. Fırçala maşa, fırçala. <laughs> Az önce lifle, şimdi de fırçayla. Oh, fırçalan maşa, fırçalan saçlarım. Özellikle saçlarımı iyi fırçalamalıyım. Nay nay nay. Bu fırça hem tarıyor hem fırçalıyor. Bakın. <laughs> Nasıl güzel oldum ama. Birazcık daha ıslatalım. Hoppa. Oh, oh. <laughs> Çok güzel. Nasıl ama? Ah, saçlarımın ön tarafı kalmış. Hemen onları da fırçalamalıyım. <laughs> Hoppa. Hoppa. <laughs> Banyo Ne güzel oldum. Misler gibi koktum. Ah, dondurmalarım da burada. Ay, suyum bayağı kirlendi. Durulanıp çıkmalıyım. Sonra da en güzel kıyafetlerimi giymeliyim. Hoppa, artık durulanmaya hazırsın Maşa. Ha, şöyle suyumu koyayım kendime. Çok güzel. Ha, neredeymiş benim bornozum? Ha, bakın ne kadar da hızlıyım. Bornozumu giydim, kurulandım. Bu güzel elbisemi de giydim. Nasıl ama? Çok güzelim. Hemen buradan parfümümü de sıkacağım. Pıst, pıst, pıst. Ah, birazcık da bu tarafa. Pıst, pıst, pıst. Birazcık da saçlarıma. Pıst, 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 pıst. Ah, gerçekten de. Bak ne güzel oldum. Misler gibi koktum. Görüşürüz.